Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle COİNW borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop'a katılacağız. Ve kayıt bonusu var arkadaşlar. 10 dolarlık bir vadeli işlemler bonusu, onu da kazanabilirsiniz eğer ilk defa kayıt olduysanız. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim size. Daha önce hiç CoinW'nin airdroplarına katılmamıştık. Borsa yeni buldum arkadaşlar. Birazcık diğerlerine nazaran küçük bir borsa ama yine de Twitter'larına baktığımda çok güzel airdroplar düzenlediğini gördüm. Özellikle bu airdrop, bizim katılacağımız airdrop, Blur airdrop'u. Bunu zaten birçok borsa airdrop'unu yapmıştı. Bu borsa da çok güzel bir airdrop yapıyor. 2000 dolarlık Blur coin dağıtıyor. Ve 100 şanslı kazanan olacağını söylüyor. Yani 20 dolarlık Blur coin kazanma şansımız var. Ve en güzel yanı da şu arkadaşlar, bu airdrop'un bitmesine 2 gün kaldı. 2 gün kaldı ve şu anda 616 katılan var. Bakıldığımızda, yani beğeni sayısına baktığımızda, hatta retweet'e bakalım, 636 katılan olsun. Retweet'e baktık, 636 katılan var. 2 gün içinde en fazla bu 800 kişi falan olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi LBank'ın airdroplarına katılıyorduk ve 7-8 bin kişi katılıyordu. Onda da 100 kazanan oluyordu. Kazanma şansımız düşüktü ama 50 dolar veriyorlardı, 40 dolar veriyorlardı. Bunda 100 şanslı kazanan var ve toplamda en fazla 2 gün içinde bu 800 olur arkadaşlar. Siz de katılırsınız falan. En fazla 800 olur. Yani 8'de 1 kazanma şansınız var. Kazanma şansınız çok yüksek. 20 dolar birazcık daha düşük olmasına rağmen LBank'ınkine göre yine de iyidir arkadaşlar. Para paradır diyoruz. Dediğim gibi borsa birazcık hani tanıdık bilindik bir borsa değil. Ama ben kaydım yaptım, KYC'mi de yaptım. Siz de araştırmanızı yaparak KYC işlemlerini, kayıt işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Ben hemen size bunları anlatırken siz de kanalımıza abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce bu borsaya kaydınız olduğunu düşünmüyorum. Olanlar da olabilir bu arada. Bu borsaya kayıt olmak için aşağıya açıklama kısmında bir link bıraktım. Oradan bu COİNW borsasına kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra ya e-postayla ya da telefon numarasıyla kayıt olursunuz. Kayıt olduktan sonra önünüze böyle bir sayfa açılıyor. Buradan şuradaki simgenize geliyorsunuz. ID Verification'a geliyorsunuz. Şöyle açılsın. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ben telefondan yapmıştım işlemlerimi. Bu arada 62 cent benim vadeli işlemler bonusumdan kazandığım para. Bir long açmıştım denemek için. Borsayı denemek için. 10 dolar vadeli işlemler bonusum vardı. Onu çekemiyorsunuz zaten bonus olduğu için. Kazandığınızı çekebiliyorsunuz. Ben 62 cent kazandım. Yaklaşık 11 liraya falan geliyor. 11 TL'ye denk geliyor. Hani para değil de denemek için yapmıştım. Bunu çekebiliyoruz ama bunu hani çeksem zaten fee ücreti daha çok istediği için, borca girmemek için kalsın şu anlık. İlerleyen zamanlarda airdrop belki 20 dolar kazanırız buradan. Onunla birlikte çekim işlemini yaparız. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Buradan KYC işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Ben telefona yapmıştım. Buradan nasıl yapacağımızı hiç bilmiyorum. Bakayım şuradan.
Ha, buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynen buradan yapıyorsunuz. Upgrade'e tıklıyorsunuz buradan. EID Verification kısmından yapıyorsunuz. Ben zaten son seviyede olduğum için görememişim şu anda. Buradan KYC işleminizi tamamlıyorsunuz. Araştırmanızı yapıp yaparsınız arkadaşlar. Sonuçta kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz. Ben yaptım. İsteyenler yapabilir. KYC işlemlerini tamamladıktan sonra 10 dolarlık bir vadeli işlemler bonusu geliyor. Daha sonra önünüzde şöyle bir sayfa da açılıyor bu arada. Neredeydi bu? Orayı bulabilir miyim? Şu anda hiç bilmiyorum. Az önce açıktı burada. Kapanmış. Orayı bulamam arkadaşlar büyük ihtimalle ama vadeli işlemlerde hacim yaptığınızda, yani size verdikleri 10 dolarlık bonusla hacim yaptığınızda 5000 dolarlık bir işlem hacmine ulaştığınızda size 20 dolarlık daha bir kupon veriyor. Yani vadeli işlemler bonus veriyor. Sonra diyor ki 50.000 dolarlık işlem hacmi yap diyor. Sana 100 dolarlık kupon verelim diyor. 500 binlik yap diyor. Misal veriyorum. Ama hani düşük bir miktar da söylemiyor. Yüksek miktarlar söylüyor. 300 dolarlık vadeli işlemler bonusuna kadar çıkabiliyor alacağınız bonus, haberiniz olsun. Zaten siz ilk kayıt olduğunuzda 10 dolarlık vadeli işlemler bonusu size geldiğinde hemen önünüze onlar da çıkar. Çok kolay bir şekilde görürsünüz hem telefondan hem bilgisayardan. Onlara da bakarsınız. Bizim şu anda önemli olan şey bu Twitter'ın da resmi Twitter hesaplarında düzenlediği Blur etkinliği. Bildiğiniz gibi biz sadece basit sosyal medya görevleriyle hiçbir şekilde yatırım yapmadan kazanabileceğimiz paralara bakıyoruz. Bunun da linkini arkadaşlar, bu etkinlik linkini de açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bu linke tıkladınız ve bu tweet'i açtınız. Burada ne yapmanız gerekiyor? LBank'la aynı mantıkta yapmışlar. Çok güzel olmuş. Yani güzel olmuş dedim. Çok basit bir şekilde katılım sağlayabiliyoruz yani. Burada yapmamız gerekenler CoinW Official'ı şuradan takip almak. Yani bu Twitter hesabını. Daha sonra CoinW CN'i şuradan takip almak. Tekrar bu hesabı. Burada arkadaşlar Blur'un Twitter hesabını takip almamızı istememiş. Ama siz Blur'un Twitter hesabını da takibe alın. Nereden bulursunuz? Blur yazdığınızda direkt çıkar mı? Bakalım. Blur yazdığınızda direkt çıkmıyor ama zaten diğer borsalarda da airdropları vardı arkadaşlar. Orada takip almanızı istiyorlardı. Biz de birçok airdrop'una katılmıştık zaten. Muhtemelen Blur'u Twitter hesabını takip ediyorsunuzdur. Daha sonra bu yapmamız istediği şeyler ama bu şeyde arkadaşlar, bu etkinlikte sadece şu iki Twitter hesabını takip etmeniz yeterli olacak bu etkinliğe katılmak için. Yani içiniz rahat olsun. Ama Blur'da takip etmeniz iyi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ben takip ediyorum. İsteyenler bulup takip edebilirler. Ama dediğim gibi bu airdrop'ta şu ikisini takip etmemizin yeterli olacağını söylemişler. Ben her zaman garanticiyim biliyorsunuz zaten. Zaten burada şey diyor. Tweet'i beğenip retweetleyin diyor. Ben yorumları 3 arkadaşımı da etiketleyeceğim şimdi, şu şekilde alayım. Yorumunu kopyala yapıştır yapalım. Şöyle 3 arkadaşımızı da etiketleyelim ki işimiz garanti olsun diye.
Beğenip retweetleme işlemini de yaptık arkadaşlar. Tweet'i beğendik, retweetledik. Yorumlara garanti olsun diye 3 arkadaşımızı etiketledik. Ve 636. katılan olduk. 100 şanslı kişi olacak. Toplam en fazla dediğim gibi 800 kişi katılır. Hadi 1000 kişi katılsın arkadaşlar. %10 kazanma şansınız var. %10 kazanma şansıyla 20 dolarlık bir airdrop'a katıldığımız, yani 20 dolar kazanma şansımız olan bir airdrop'a katıldığımız çok az oluyor. Genelde kazanma şansımız daha düşük oluyor. O yüzden sevdim yani bu borsanın airdroplarını. İnşallah bu şekilde devam ederler. Daha sonra şurada claim linki var. Gördüğünüz gibi ona tıklıyoruz. Buradaki claim formunu dolduracağız. Buradan coin ve UID'mizi falan istemiş ödül dağıtımı için. Bunları yapacağız. Zaten az önceki görevleri yaptığımız için arkadaşlar şu üçüne birden tıkladığınızda üçü birden tiklenecek. Hiçbir görev yapmanıza gerek kalmayacak. Buradan Telegram kanalına katıl diyor. Katılmanıza gerek yok. Gidin gelin tikleniyor. Sizden hiçbir Telegram bilgisi istemiyor. Yani kontrol edemezler ama isteyenler katılabilir. Haberi olsun. Daha sonra coin ve UID'nizi istiyor. Yani ödülü yani kazanırsanız eğer ödülü bu UID'ye bağlı olan hesaba yollayacaklar. Ödül dağıtımı için istiyorlar bunu. UID'nizi nasıl alırsınız? COİNW borsasına geldiniz. Şöyle ana ekrana gelelim. Buradan simgenize geldiniz. Burada zaten direkt UID çıkıyor önünüze. Şuradaki UID'nizi buraya tıkladığınızda kopyalanmıyor. İnşallah bunu ilerleyen zamanlarda düzeltirler. Bu iyi bir kolaylık oluyor. Güzel bir kolaylık oluyor çünkü diğer tüm borsalarda var. Tıkladığınızda direkt kopyalamıyor. Buradan bakıp yazalım. 207 26 33. Baktınız yazdınız zaten 7 haneli bir şey arkadaşlar. Direkt yazarsınız. Buraya da tıklarsınız. Bu airdrop'a bu şekilde katılmış olursunuz. 5 girişiniz oluyor. Toplam giriş sayısını belirtmemiş. Ama dediğim gibi en fazla baktığınızda hatta 636 bile değil. Kurallara göre şu anda en fazla 616 katılan vardır ki bu 616'dan da büyük ihtimalle daha azdır arkadaşlar. Dediğim gibi kazanma şansımız çok yüksek. 20 dolar hiç az değil. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atabilirsiniz. Ve vadeli işlemler bonusunuzu da almayı unutmayın. Onda da bir işlem yapın en azından ufak tefek. Bol kazançlar diyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.